Musul'da DAEŞ'ten kurtarma operasyonu sürüyor. Sincar bölgesinde PKK teröristlerinin varlığı söz konusu. Bununla birlikte o bölgedeki en büyük Türkmen şehirlerinden birisi olan Telafer'de de yine Haşdi Şabi tehlikesi var. Başbakanlığa bağlı TİKA Ramazan ayında Telafer'deki Türkmenleri yalnız bırakmadı.
Türk İşbirliği ve Koordinasyon Ajansı Başkanlığı TİKA, yurtlarından edilen Türkmenlere yardım eli uzattı. DAEŞ saldırılarının hedefi olan Musul ve Telaferli Türkmenlere gıda yardımı yapıldı. TİKA bölgedeki çalışmalar nedeniyle Musul ve ona bağlı Telafer'deki evlerini terk edip ülkenin güneyindeki Kerbela'ya yerleşen 500 Türkmen aileye gıda kolisi ve çocuklara oyuncak dağıttı. Yardım dağıtımı organizasyonuna TİKA Başkanı Doktor Serdar Çam ve Türkiye'nin Bağdat Büyükelçisi Fatih Yıldız da katıldı. TİKA Başkanı Doktor Serdar Çam beraberindeki heyetle Irak'ın Necef kentinde temaslarda bulundu. Yardım dağıtımı sonrası Kerbela Valisi Akil Turayhi ile valilik binasında bir görüşme gerçekleştirdi. Görüşmede TİKA tarafından Kerbela'da tarımdan turizme gerçekleştirilmesi planlanan projeler ele alındı. Musul ve Telafer'deki yüzlerce Türkmen DAEŞ saldırıları nedeniyle evlerini terk ederek iç göçmen durumuna düşmüştü. Türkmenler başkent Bağdat'ın yanı sıra Necef, Kerbela, Babil gibi güney kentlere sığınmıştı. İmam Ali Misafirhanesi'nde 2000 kişiye verilen yemekte kentte sürdürülebilir kalkınma projelerinin hayata geçirilmesi mesajı verildi. TİKA Başkanı Serdar Çam, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ve Başbakan Binali Yıldırım'ın selamlarını iletti. Necef'te Hazreti Ali Türbesi'ni ziyaret eden TİKA heyeti yapılabilecek çalışmaları yerinde inceledi. Bağdat'ta Abdülkadir Geylani ve İmam-ı Azam türbeleri de ziyaret edilerek buralarda TİKA tarafından gerçekleştirilebilecek restorasyon çalışmaları görüşüldü. İmam-ı Azam Ebu Hanife Türbesi'nde bulunan Osmanlı Eserleri Müzesi'nin de yenileneceği belirtildi.
Proje geliştiriyoruz dünyada.